Neredeyiz arkadaşlar? O şura niye karanlık ya? Aa, oyuncak bebeğin üstünde uyumuşum. Merhaba arkadaşlar. Aa, kayıt başladı mı? Aa, o doğru demişim. Merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte Çirkin Bebek oynayacağız. Çirkin Bebek beni buraya hapsetti. Oo, kapı açılmış. Neyse biri açmış buranı. Geçelim şuranı da. Ha, evet. Iy, çirkin bebeğe bakın size. Şöyle şuranı geçelim. Şuranı geçelim. Şuranı geçelim. Şuranı geçelim. Şuranı da... Aa, oh. Oh, çok şükür checkpoint'imiz var. Oh, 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 oh. Neyse. Oh. Arkadaşlar geçelim geçelim. Evet arkadaşlar. Oo, iyi geçtik. O en zor bölüm. Helikopterli bölümmüş. Şurada geçelim. Oo, geçtik şurada. Evet arkadaşlar, bu arada en sevdiğiniz yemek neresi? Neresi değil de ne? Evet arkadaşlar. Ben gide gide sizden soru diyeceğim. Yorumlara yazarsınız. Sizin en sevdiğiniz yemek ne? Ben de arkadaşlar patates köfte. Şuralarda geçelim. Ya! Ben şuradan geçeyim. Evet arkadaşlar. Şuradan da geçtim. Şöyle bir şuradan bir tane şey yazabiliriz. Ya da yazmayalım, kalsın. Neyse. Şuradan da geçelim yavaşça. Evet. Geçelim şuradan arkadaşlar. Ey. Oo, video iki dakikalık oldu arkadaşlar. Neyse. Hala çok uzun yerlere geçeceğiz. Şuranı bir geçelim biz.
Oh, şuradan geçelim. Geçelim geçelim. Oh, geçtik. Ah, şurada kolaymış. Ah, ah, ben de yere düştüm. Neyse. Hop hop. Bence en kolay yer burası. Şuraya da binelim. Rotamızı hesaplayalım ve aa, gidiyoruz. Oh. Oo, çok hızlıca arkadaşlar nerelere geldi? Oo, Uranüs değil mi ya? Neyse. Bebeğe bakın. Şimdi onun ayağını gıdıklayacağım. Ve o da o beni yiyecek. Neyse, yemesin beni. Pis boğaz. Pis boğazın biri pis boğaz. Yemese de olur. Oh, şurada ne varmış? Aa, onu Ay, arkadaşlar. Biri şura niye Among Us? Among Us'un şeklini koymuş buraya? Aa, düştü zor. Düştüm arkadaşlar. Bebek orada uyuyor. Ben kaçalım ona bakmadan. Uyandı sanırım. Uyandı arkadaşlar, beni yakalıyor. Kaç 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 kaç. Bu bebek manyak, psikopatın biri psikopat. O nasıl ses? Ne oluyor? Tövbe biz. Sanırım bu bebek şirin. Biraz kendini gitsin, makyaj ettirsin. Kaç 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 kaç. Oo, kurtulduk. Oo, hala buraya gelmeden. Ha, ne oldu bebekçik? Bebekçik senin için biraz oynayayım. Neyse. Bebeğin de kalbini üzdük, gidelim. Hala bizi yiyecek bu sanırım. Burada. Aa, düşüyoruz. Hayır. Oh, bebeğin midesine düştük. Oh. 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 Neredeyiz biz? Oh, oh, oh. Neredeyiz biz? Bebeğin midesine düşmüşüz. Yok artık. Bebek oyuncak bebek yemiş. Hakikaten psikopat bu bebek. Aha, bunlar aşağı düşüyor. Hemen kaçalım. Bunun salyaları bizi öldürür. Oh! Neyse geçelim şuranı. Geçelim. Nasıl öldük ya?
Şuradan da geçelim. Oo, sıyırdık arkadaşlar. Oh, şuradan da geçtik. Oh, şu neymiş? Robux'u sanırım. Gördünüz mü? üç yüz doksan dokuz Robux mu? Ne oldu daha? Bebeğin şuralarından da geçelim. Aşağı baka baka geç. Oh, geçtik arkadaşlar. Ee, şurası neymiş? Ha. Yavaş yavaş, hiç tələsmədən gidelim arkadaşlar. bir, iki, üç. Oo. Oo, yine de bundan varmış burada. Oo, yine de yavaş yavaş. Hızlı olmadan. Minnoş minnoş gidelim arkadaşlar. Oh, ben şuradan geçeyim. Şükür arkadaşlar geldik. Oo, on milyar kere geçtik buranı. Ee, şurada. <gasps> Oo. Aa, bir tane ağaç, bebek ayıcık kazandık. Şöyle şöyle hızlı gidelim. Bebek yine de neler yemiş. <gasps> Geliyor geliyor. <gasps> Oo! Arkadaşlar az kalsın beni öldürüyordu bebek. Kaçalım kaçalım. Oh, geldik. Bak bak bak. Bebek neler yemiş neler. Yok artık. Bebekin, bu küçücük bebekin nasıl bu kadar kabur, kaburgası olabilir? Neyse yavaşça geçelim şuranı. Konusu kolaya benziyor. Şöyle de geçelim. Oo, sekiz dakikalık olmuş. Oo, düşecektik arkadaşlar. Yok artık. O da ne böyle? Bebeğin midesinde neler dönüyor? Şöyle geçelim. Yok artık arkadaşlar. Fabrika sanırım bebeğin midesi. Aa! Oh, geçtik arkadaşlar. Ay, bebeğin pırt şey mi arkadaşlar bu? Pırt gazı sanırım buraya düşmüş. İğrenç. Aklınıza öyle oldu arkadaşlar, burnumu tuttum ben.
Ay. Arkadaşlar bu da ne böyle? Aa, neyse şuranı da açın. E niye açılmıyor? Ha şimdi açıldı. Ha. Aa arkadaşlar. Bu da Prison Prison Escape e, Grandpa'ya benzedi. Hemen arkadaşlar benim o bir iki videom vardı ya, bir hafta belki video. Arkadaşlar ben şöyle giderim. Bunu da götürerek giderim. Lazım değil ki. Aa, hazır şuraya kadar geldik. Ne ki düşmüyor. Bazı Roblox'un bazı oyunlarında düşüyor ama bu. Eğer abone olsanız arkadaşlar yeni bir video gelecek. Korkunç e, polis siren kafadan kaçış. Onu Bobby oyunda oynamıştır. Bu arada size videonun sonunda bir şey göstereceğim. Ee, biz bura nasıl zıplayacağız? Ha, zıpladık. He, sen kal burada. Bunlar da ne böyle? Bunun arkasında bir şey var. Aa, belki bunun arkasında beş bin Robux var ancak buranı kapatmış. Aa! Nereye geldik? İğrenç. Bebe beni tuvalete attı. Ee, burası da neresi? Oo. Aa, uh. Hep bu yerler beni korkutuyor. Bebek seni bulunca öldüreceğim seni. Arkadaşlar zıplama tuşuna basıyorum ancak gelmiyor. Ve arkadaşlar geldik. Ben biliyorum arkadaşlar. Şurada da bir tane boss gelecek. Oo, sonunda geldim. Aa, bu oldu. Ee, bana niye gelmedi? Ha, şuna basmalıyız. Ha arkadaşlar şuradan. Oo. Aa, beni öldürdüler. Nasıl geçeceğiz şimdi? Arkadaşlar şurada videomu bitire. Oh, ay.